Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Arıgillerle beraber Speed Draw oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bu sefer yanımızda Orçun, Ayaz, Enes, Selen, annem ve ben varız.
Evet, ben de var.
Yaşasın. <laughs> Şey varız.
<laughs> Bakalım ne çıkacak?
Aha. Evet, şey şey şey.
Oyun alanı.
Oyun alanı, park.
Ee,
Oyun
Tamam, çiziyoruz.
evet oyun
alanı.
Güzel.
alanı çıktı. Acaba ne yapsam?
Tema güzel.
Ee, ilk önce rengimi seçmem lazım şimdi.
Tema güzel.
Şöyle.
Hmm.
Anne! Çatı çatı ses geliyor senden.
<laughs>
Google, Google, Google.
Dur ben de Google'dan bakıyorum hemen.
Gel.
Ya güzel oluyor Google ya.
<laughs>
O kadar da
Arkadaşlar şimdi benim nasıl çizdiğimi göreceksiniz.
Şimdi böyle gidiyor.
Google'dan biraz kopya çekebiliriz değil mi?
Yani.
Aynen öyle. Eh, şöyle.
Şöyle. Başka böyle, böyle çizgiler çizelim.
Böyle.
Arkadaşlar videoyu izleyince bana böyle şey bir puan verin işte.
<laughs>
İlk çizimine şu kadar veriyorum.
Evet evet evet. Yorumlarda yazın arkadaşlar.
Tamam.
Ece uçuyor. Dikkatli gidiyorum. Ben bir de benim videomda şöyle şöyle demişim ya.
Şimdi
Ne kadar çok şöyle dedin Tuba abla demişler.
Evet.
Şöyle, böyle, böyle, şöyle, şöyle.
Şöyle çizdim, böyle çizdim.
ben de güzel çiziyorum.
Böyle.
Ben şu anda yeteneğimi kullanacağım.
Valla Efe'nin gene bu benim videomda değişik değişik şeyler çizmişti. Bu sefer ne çizeceğini çok merak ediyorum.
Arkadaşlar adını yazmayı unutmayın.
Evet, adınızı yazmayı unutmayın.
Evet.
Evet, hemen köşeye adımızı yazalım.
Daha bir dakika var ya.
A- Adım neydi benim? Ha doğru.
Bir dakika kırk bir saniye var. Nasıl bitti mi seninki Ece? Ben daha yarıya bile gelmedim.
Yok benimki bitmedi. Hayır, adınızı yazalım diyorsunuz ya, en son adınızı yazın bence.
Yo.
Ben en başlarda yazdım ki unutmayayım diye.
Ben de adımı yazdım.
Yo. <laughs>
Boyunu birazcık daha küçültmem lazım.
Şuradan şöyle yapıyoruz.
Şöyle böyle. Olmadı.
Dur, ben de sileyim.
Böyle yapıyoruz.
Hop, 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 hop.
Arkadaşlar aranızda resim yeteneği olan var mı?
Benim yok.
Benim de yok.
Belli zaten abi senin olmadı.
Benim de yok. Var gibi ama yok.
Enes senin var mı?
Öylesin var ya.
Dur bakalım. Göreceğiz bakalım kimin resmi yeteneği var.
Orta.
Sonunda belli olacak.
Ee, anne ben e, ne yazacağım? Enes'in de E ile başlıyor.
Ece yaz, Ece yaz.
Ece yaz.
Üç harfli.
Evet. Ece çok uzun bir harf arkadaşlar.
Benim de E ile başlıyor.
Aa, evet.
Evet abimin de E ile başlıyor.
A'la başlayan ben mi? Evet.
Ben de kart yazarım.
Evet Ayaz.
Hadi. Dur iyi fikir. <laughs>
Arkadaşlar ben farklı şeylere geçtim ama söylemiyorum.
Ben tek bir şey yapıyorum.
Tek bir şey.
Ben de tek bir şey yapıyorum.
Tek.
O da kaydı. <laughs>
Yo.
Değil mi?
Değil.
Bilmiyorum, benimki o kadar da güzel olmadı.
İnşallah yazan şey çizmiyorum.
Var. Tamam.
Ay bitti.
Boyamadım.
Ben
Hayır.
Aa ben
yapamadım.
Bayağı yarım kaldı benimki de.
Ay.
Benimki bu.
Bu ne lan?
Ne yapabilirim?
Bu.
<laughs>
Kaydırak şey.
Güzel. Ben beğendim.
Bir şey diyeceğim.
Biraz boya, boyayacaktım ya. Boyayacaktım ama.
Bu ne?
Neyse.
Harbiden. Hayır.
Ayo. Ama güzel.
Aa,
Ayo. Ayo. Ben üç verdim Ayo'ya.
Yok.
Güzel.
Evet güzel.
Üç.
güzel.
Yani şeyi temayı yansıtıyor. Güzel.
Ama burada play oyun.
Bakalım. Eh, ne gelecek? Aa, bu benim.
Oo, güzel.
Oo.
Yamuk biraz.
Tuba abla ressam mısın?
<laughs> Yok yani. Çok komik oldu. Hay Allah.
Yamuk olmuş.
Yamukluğa baksana.
Bakın benimki çok iyi, benimki çok iyi. Bakın bu benimki.
Oo.
Oo.
Yok ya, hiç güneş olduğunu bilmiyorduk. Ay, yani
Ama güzel olmuş.
Beş.
Derinlik katmış. Güzel. Değil mi?
Beş. Beş.
Bakın şu soldaki kaydırak, sağdaki şey ee, kaydırak,
<laughs> Ayaz hemen beş. beş. Sağdaki ne? Şey mi?
Enes.
Oo,
kaydırak değil.
Beş.
Güzel.
İkisi de kaydırak.
Oo.
Çok güzel.
Salıncak. Oy! Bak üç boyutlu ol, olmuş.
Eno'da da derinlik var. Güzel.
<laughs>
Evet, ben de onu diyecektim. Derinlik var. Güzel olmuş. Üç boyutlu.
Evet.
Ey, tamam.
Selen.
<chuckles>
Aha pizza.
<laughs> Top havuzu.
Kolay. Ya neresi pizza ya?
<laughs>
Bir.
Ne?
Allah Allah.
Top havuzu. Biraz daha top çizebilirdin ama birbirine girerdi.
Bir, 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 bir.
Bir mi?
Ama
Abart.
Evet bir.
yuvarlak,
Ben, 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 ben.
Bir de değil.
yuvarlakları çok güzel yapmışsın.
Bakalım. Evet, Enes kazandı. Ben sonuncu muyum? Bence benimki güzeldi.
Benim sonuncu. Bana bir verdiler.
Ece sonuncu.
Evet benim.
Selen.
<laughs>
Of.
Abimden önde olmam gerekiyordu.
Arkadaşlar ben bile Ece'ye dört yıldız fark atmışım.
Bu
Gıcık bunlar ya.
Aa Selen, aynı puan almışız.
kadar da değil. Allah Allah.
Yani
A, evet.
Evet.
beşincisin sen de. Beşinci sayılıyorsun.
Bakalım ikinci tema ne olacak, çok merak ettim.
Yani evet.
Ya haksız oy vermeyin arkadaşlar.
İkinci tema ne olacak biliyor musun?
Haksız oy vermeyin
Evet, haksız oy
Ya evet düzgün
lütfen.
vermeyin.
ya.
Hak, haklı oy veriyoruz gerçekten.
Farklı oy veriyoruz.
Mesela Ayaz, Ayaz hak etmiyordu.
Ne?
Biliyordum.
Ana Ece ile Ece ile şeyin üstünde ne yazıyor? Artist yazıyor. Bende de amatör yazıyor.
En-Spring artistim ben.
Bende de artist yazıyor. Artist.
En-Spring artist.
Aha. Geliyor ikinci tema. Bakalım ikinci temamız.
Evet, geliyor geliyor, ne gelecek?
Güzel. İlk tema güzeldi bence. Aa,
Evet.
Zürafa.
şey.
Zürafa.
Zürafa.
Zürafa geldi arkadaşlar.
Zürafa çizdim ben.
Hmm.
Eee,
Zürafa.
<laughs>
şimdi.
Zürafa.
Ne çizeceğim ben ya?
Zürafa.
Of.
Dur ben bunu nasıl çizeceğim?
Şimdi rengim
Double.
Ben bunu nasıl çizeceğim ya?
arkadaşlar, ilk öncelikle rengim şöyle olabilir.
Double. Rengim sarı.
<laughs> Evet.
Hayır.
<laughs> Hayır mı? Pembe.
Hayır mı?
Hayır.
Hayır.
Mor gibi.
Tamam.
Şimdi
Ya.
Kaleme geç.
şöyle.
Bacağı niye böyle oluyor bunun?
Şöyle gidiyor. Yaşar.
Ne ara bir dakika kaldı ya? Şaka şaka.
Hayır.
Yok artık ya.
Ay korktum.
Böyle gidiyor. Böyle.
Şöyle geliyor. Şöyle gidiyor.
Şimdi bir daha, bir daha
Ha.
Olmadı.
böyle. Bir daha böyle. Üç ayakları zürafa.
Hmm.
Böyle gidiyor, böyle gidiyor.
Şöyle.
Ayazdan belli böyle böyle.
Böyle.
Benimki çok iyi.
<chuckles>
Biraz.
Ay benimki o kadar iğrenç oldu ki.
Of, benimki de ayakları çarpılmış ayak oldu.
Arkadaşlar daha bir dakikanız var, şey yapabilirsiniz.
Of.
Üç ayaklı zürafa.
Üç ayaklı.
Üç ayaklı mı?
<chuckles> Evet, üç ayaklı.
Of, bir şey kalp çizemedim. Ben daha zürafama başlayacağım.
Üh.
Ben de aya ayakkabısını çiziyorum.
<chuckles>
<laughs> Ayakkabı.
Ayakkabısı.
<laughs>
<chuckles>
Acaba hangi marka olsa? Hmm.
Evet, markasına kadar.
Evet, çok iyi oldu ya.
O bir yuvarlak çizemiyorum.
Çizme.
Hop.
Şöyle şöyle.
Sekizgen çiz.
Sekizgen mi?
Evet. Yuvarlak sekizgene benziyor.
Şimdi buna geliyoruz.
Kesinlikle çok benziyor.
Evet benziyor.
Ay bir dakika kalmış.
Ne bir
Bir dakika mı?
Yazmayı unutmayın.
dakikası.
Of, on saniye kaldı.
<laughs>
<chuckles> Aa, isim yazmadım.
İsimlerinizi yazmayı unutmayın.
E ben daha başlayamadım bile.
Ay yok.
F F. Tamam.
Hıı. Ya.
Uf, çok güzel. Sarı
Ya.
Zaman kalmadı.
sarı sarı sarı.
Ben ne çizeceğim?
Zürafa.
Aha.
<laughs>
Ne kadar komik.
Ne kadar komik.
Arkadaşlar zaman yok.
Bana da boyayacak zaman yok.
Ece zürafa çizeceksin.
Kara kalem mi yapsam?
Yarım saat harcadım arkadaşlar şu kalbi çizmek için ya.
Yarım kaldı.
Yarım saat harcadım bir kalp çizmek için.
İki dakika nasıl yarım saat olabiliyor? <chuckles>
Ay beş saniye kaldı.
Aa,
Çok
Ben boyamadım.
benimki çok kötü oldu.
Ben
benimki de
Bitti benimki.
boyadım.
iğrenç oldu. Ben de boyayamadım.
Benimki var ya Guat.
God.
Ya çok kötü oldu benimki
Bu
Direkt kara kalem.
ya.
Uy.
<laughs>
Eee
Evet.
Ama bak bu harbiden
Ya şuradaki
Dünyada gördüğüm en
zürafa değil.
kalpleri.
güzel resim olabilir.
Efe senin mi?
Benim değil.
Ece bu ne ya?
Tamam.
Bu Ece'nin.
Ece bu zürafa mı?
Evet.
Uf benimki.
Aa, Ayaz.
Ay yok.
Ya
Birazcık
Çok güzel.
benimkinden güzel olmuş.
bayılıyor gibi böyle boynu.
Evet, bayılıyor.
<chuckles>
<laughs> Neden üç ayağı var?
Uykusu gelmiş. Uykusu gelmiş.
Benimkine gülmek yok, tamam mı? <laughs>
Güzel ama.
Uy.
Demek
Ata benzemiş.
Birazcık yamuk sanki.
Zürafaya.
Ata benzemiş.
Anne çok olmamış ya.
<chuckles> Uy.
Arkadaşlar bakın benim.
Eee Çok kısa olmuş.
<laughs>
<laughs>
Beş beş.
Çok kısa. Evet, kesinlikle çok kısa.
Beş.
Ay.
Beş.
Ay Allah'ım.
Hı hı.
Aha,
Enes.
Enes.
Enes'inki.
Aha.
<laughs> Enes
Çok
Beşin içe
kanguru yapıyor.
iyi biliyor musun?
vurabilirim.
Beş.
Penguen.
Ay. Ay.
Kanguru kanguru.
Ay Allah'ım çok komikti ya. Bu bölüm bayağı bir komik geçti. Gözümden yaş geldi. Ay
Ay.
Selen.
bence en
En tatlısı ve en güzeli Selen'in olmuş.
İki.
Birazcık hani şey.
Ya, ne ikisi ya?
Ya
Birazcık
Abartma.
Tamam hadi üç, üç,
kaçmış
çok güzel
üç.
yanlardan.
olmuş. Adaletli olun. Güzel olmuştu.
Tamam üç, üç, üç verdim. Üç güzel.
Evet.
Ha, ben.
Evet bence de.
Tebrikler.
Ya Enes'inki zürafaya bile benzemiyordu ya. Nasıl kazandı?
<laughs>
Bana bak
Ayaz'la abim
Ben dördüncü
beşinci.
sürekli Ayaz'la abim sürekli erkeklere beş verdikleri için anne.
olmuşum.
Evet. Ya Efe öyle yapmayın ya. Benim burada daha yüksek
Hak edene
Hayır ben beş
almam
verin
vermedim.
gerekiyordu.
arkadaşlar. Hak eden. Hak eden.
Hak eden işte, Allah Allah.
Çok mu zor? Ayaz sen hak et.
Evet ya.
Hak ediyordun.
Ece gene sonuncu oldu arkadaşlar.
Hak ettim.
Gene şurada kayak.
Ay Allah'ım ya.
Evet. Ben ne anladım bu işten?
Bir de ben Ece'ye beş verip
Ben,
Sürekli birinciyim ya.
oturuyorum.
Ay sonuncu.
Ece beş puan da benden alıyorsun ha. beş, beşi ben veriyorum. Diğer herkes bir veriyor. Selen sen kaç veriyorsun Ece'ye?
Ben bir vermedim. Ben, eee, üç vermiştim.
ben bir verdim.
bir vermiyorum.
Sonuncu, sonuncusu kötüydü gerçekten Ece.
Evet yani. Çok
Evet Allah ne
<laughs>
beğenemedim ben de.
geliyor acaba? Birthday güzel.
Doğum günü.
Ee,
Doğum günü güzel tema ama ne çizeceğim?
Klavye
Şimdi
Aha.
sesleri, evet.
evet.
<chuckles> Ya.
Aha.
enter.
Hımm. Tamam, bunu yazı yapacağım.
Tamam, bunu yapacağım ben de.
Ben ne çizeceğimi biliyorum.
Uf, çok güzel. Şimdi
Şöyle.
böyle.
Arkadaşlar ne çizdiğimi merak ediyor musunuz? Çok güzel bir şey çiziyorum.
Şöyle.
Şöyle.
Şöyle. Ay, ekmeğe benzedi. Bir dakika.
Hı.
Şöyle.
<laughs> Ekmeğe.
Mek mek.
Ekmek kalıbı gibi bir şey oldu. Ya. Hı. Böyle.
Nasıl bir şey çizsem?
Lan benim çizeceğim şey nerede?
Ya, ıy.
Ha, burada. Tamam.
Ayaz bir yerden bakıyorsun.
Tabii ne sandın?
Tabii canım, evet. Bir yerden bakıyor.
Ayaz ben de yeteneğin var zannediyorum. <laughs>
Tamam, onu durduruyoruz.
Bakmasa ne olduğunu anlamayacak.
Tamam.
Bu ne diyecek.
Hı hı.
Şöyle, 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 şöyle.
Şöyle.
Hmm.
Öyle. Anne.
Efendim kızım?
Nereye?
Hımm.
Odaklanmış durumdasın galiba.
Evet.
Hımm.
Şöyle.
Hemen adımı yazayım şuraya. Unutmadan. Hı.
Ya bir dakika kalmış. Bir dakika.
Ya.
Wow. Daha ilk katmanı çizdim ya, dur.
İlk katman mı?
Katman. Şöyle.
Hı hı.
Hı.
Hmm.
Hı.
Böyle mükemmel oldu ya.
Ayaz kendikine mükemmel diyor arkadaşlar. Bakalım gerçekten de dediği gibi çıkacak mı?
Çıkacak.
Ya süre çok çabuk bitiyor ya.
Evet, anlamıyoruz ne zaman geçtiğini.
Aynen ya. Anne, annem hile yapıyor.
<chuckles>
Arkadaşlar bu videoyu çekerken bitirmek de istemiyoruz yani. Devam edelim de devam edelim.
kırk altı saniye mi?
Ne?
Ne kırk altısı be?
Dur dur.
Çok iyi be. Hızlı geçmesi iyi çünkü kötü çiziyorsunuz.
<chuckles> Şey mi çizdin?
A, ne kadar güzel.
Efe çok güzel çizdi.
Kaç kaldı?
A, hayır.
otuz.
Yirmi.
Hayır, hayır.
Yirmi.
Hayır, çize A! Boyayamadım.
Hayır.
Hayır.
Boyayamadım.
Hayır.
Hayır.
Tema neydi?
Oh! Öyle tema mı?
Birthday.
Birthday.
Doğum günü.
Niye söylemedin?
Birthday.
Şaka yaptım, şaka şaka.
Ayyo.
Ay, S.
Bitti benimki.
Tamam.
What?
Bitti.
Tamam.
Ay!
Yani.
Aa, benimki
<laughs>
Kötü
Adımı yazmayı unuttum.
bitmedi.
oldu.
Benimki de çok kötü oldu.
Adımı yazmayı unuttum.
<chuckles>
<laughs> Benimki.
Adımı yazmayı unuttum, ben
Arkadaşlar.
Güzel.
söylerim.
Güzel olmuş, güzel olmuş.
Cidden güzel.
Rengi falan iyi
Kim?
Yani evet iyi.
olmuş. Bir tane mum dikseydin iyi olurdu Ece.
Evet ya, dikecektim olmadı ama.
Değil mi? Evet.
O yüzden bir puan kırıyorum.
Hı.
Ayol.
Ayo Goat.
<laughs>
Ezilmiş pasta çizmiş.
<laughs> Erimiş pasta.
Evet, doğum günü pasta.
Ayaz çizerken ezmişsin yalnız. Dikkat etseydin.
<laughs>
Üzerine mi oturdu pastanın? Aa ya masasına
O! Çok
Eee.
kadar çizmiş.
güzel.
Enes!
Masasına kadar çizmiş.
Nasıl yapıyorsun?
Beş.
Aramızda gizli bir ressam var, o da Enes.
Ya. Gıcık ya.
Bulundu.
Çok güzel çizmiş.
Gıcık mısın Enes ya? Çok güzel çiziyorsun.
Arkadaşlar ama ben en iyisiyim. Bakın bu benim.
Of!
Tımmış.
Oo.
<chuckles>
<laughs>
<laughs>
<chuckles>
Yeşil uzaylı. <laughs>
Çok güzel.
O nasıl bir boyun lan?
Pasta yiyor. Arkadaş pastayı tekleyecek.
Şimdi galiba Tuba ablanınki geliyor.
Evet.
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 E benimki bu kadar kaldı.
Ve
Evet.
Yarım. <chuckles>
Yarım.
Güzel ama ya, güzel güzel.
Ve bir değil iki.
Kötü değil.
Enes bu sefer hak etti bu arada.
<chuckles>
Kesin Enes birinci oldu.
Evet
Bence de Enes
Abi ben
ya.
birinci
Enes hak
birinci olacağım.
olacak.
etti.
Evet.
Ben birinci olacağım.
Eee?
Ha, çok güzel olmuş ama.
Evet. Vallahi lav şeyi de mumları da harika.
üç.
Ben çok beğendim.
Bir.
dört veriyorum. Çok güzel.
Ya bir değil Ayaz.
<chuckles>
Of!
Ya bir değil ya. Ayaz. Gıcık Ayaz.
Bir de değil yani, evet. Evet,
Yes be!
Evet.
Fark atmış.
zaten
Ya bak gene
Fark
belli.
Ayaz.
atmış.
İlk defa bir puan verdiniz bana arkadaşlar.
Ayaz üçüncü olamaz.
Teşekkür ederim.
Ayaz üstüne oturulmuş pastayla üçüncü oldu ya.
Evet, bence
Of ya! Allah
Ben niye
Selen'in üçüncü
Allah!
sonuncuyum? Ben niye sonuncuyum?
olması gerekiyordu. Bu benim görünüm. Arkadaşlar Selen'in üçüncü olması gerekiyordu. Çünkü o love mumları falan çok güzeldi.
Bence. Arkadaşlar yorumlara yazın.
Evet ya.
Ayaz'la Efe haksızlık yapıyor diyenler yorumlara yazsınlar arkadaşlar.
Ayaz ve Efe, evet arkadaşlar. Haksızlık yapıyorlar ya.
<chuckles>
Ayaz da her gördüğü yani erkeklere beş, kızlara bir veriyor. Haksızlık yani.
Haksızlık ya. Ama Enes gerçekten hak etti yani.
Haksızlık.
Şu şeyde hak etti.
Evet Enes çok güzel seninki.
Evet. Çok güzel çizdi.
Masa detayı falan harikaydı. Böyle detaya giriyor. Güzel oluyor yani detaylar.
Evet.
Hı hı.
Mükemmel.
T V şovları filmler.
Film.
Bu ne ya?
Film
İşte
Ee, T V show.
ne?
bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu.
Tam
Bayrak çizelim mi? Bunun yerine bayrak yapalım mı temayı?
Hayır, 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 hayır. <chuckles>
<chuckles>
Evet bayrak çizelim.
Ya T V shows movies nedir? Bayrak yapalım ya.
Bu çok güzel. Ya.
Bayrak.
Herkes istediği bir ülkenin bayrağını çizsin. Hadi.
Tamam.
Temamız bayrak. Unutmayın.
Arkadaşlar biz kendimiz temaları bazen seçiyoruz.
Ha.
Bu arıgillerin bir geleneği.
Geleneği.
Evet.
Evet.
Kesinlikle. Anne.
<chuckles>
<chuckles>
Ya bayrak da mı yok aklında hiç?
Ya böyle değişik bir...
İsveç bayrağı. Tuba abla. <chuckles>
Allah.
Hmm.
Acaba annem bayrağın nasıl çizildiğini unuttu.
Yok ya. Biraz e, şeylik katayım dedim. Farklılık.
Adını yazın bu sefer. Adınızı yazın arkadaşlar.
Yazıyoruz zaten.
İsimlerinizi unutmayın.
Ben unutacağım gibi geliyor ama.
Hmm.
Unutma Ece, yaz.
Şöyle. Ay. Hmm.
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 Şöyle, şöyle böyle şöyle. En güzel de şey puanları verdiğimiz kısım oluyor ha, değil mi?
Evet,
Gülmekten ölüyoruz.
Evet.
herkesinkini görmek falan.
Mükko oluyor, Mükko. <chuckles> Ne?
Arkadaşlar şimdi şöyle, ben ne çizdiğimi henüz hiç bilmiyorum. Renkleri karıştırıp karıştırıp duruyorum. Tema o kadar kolayken benim yaptığım şeye bakın.
Renkleri niye karıştırıyorsun ya? Bir dakika on saniye kaldı bu arada.
Aa!
Ay! Olamaz.
Hop.
Olamaz. Ya yine yanlış yaptım ha. Dur. Öyle.
Birazcık büyütelim fırçanı. Evet, annemin çatı çatılarını duyuyoruz. Olmadı.
Ay hayır, ben de hiç çizemedim. Hayır. Hayır hayır hayır, bitme. Süre bitme.
Öyle. otuz saniye.
Oo, yapamadım ya.
Ay!
Oo.
Temayı kendimiz belirledik.
Ben bitirdim işte bu. İşte bu.
Ay ben galiba ismimi yazamayacağım, hemen halledeyim.
Allah şeyim bozuldu.
Ay!
Son saniye.
Yaptım.
Ya hayır.
Aa!
Yaptım işte bu.
Çok zordu ya.
Bu benimki.
Aha. Ece. Wow.
Türkiye'miz için.
Allah! Allah!
Selen.
Mikrofon! Allah!
Heh, nasıl?
Tamam, Türkiye Ece verdim.
Türkiye.
Verdim ben. Güzel. Ünlem işareti de ya. Bayrağımızın üstünde ünlem işareti yok ki. Bak Enes gene bir şeyler
Hayır hayır o şey.
Kenna.
çizmiş.
Anne.
Bir dakika, bu ne Enes? Bu ne? Şu sağdaki.
Masa.
Ünlem işareti değil. Renk karıştırma yaptım. Görmedim hani o şey.
Bak bu benimki arkadaşlar.
Bak. Gitmiş Amerikan bayrağı çizmiş ya.
Amerika'yı çizmiş. Kocaman Türkiye'miz varken Amerika çizmiş.
Arkadaşlar Amerika
Ama güzel çizmiş bak.
Evet.
Amerika daha büyük bir yer arkadaşlar.
Yani yüz ölçümü olarak. Yoksa Türk'ten büyük yok bu dünyada.
Evet. Evet.
Oo, anne dalgalandırmasını da çok iyi yapmışsın.
Evet, çok güzel.
Şimdi bundan sonra Ayaz'ın falan mı gelecek? Kimin gelecek?
<laughs> Güleceğiz. Ayaz'ınki gerçek kesin. Aa, Selen'inki.
Selen Azerbaycan çizmiş.
Kardeş, kardeş ülke. Güzel.
Kardeş ülkemiz. Ben anneme kaç puan verdim? beş mi verdim? dört mü verdim? Kaç verdim?
Ana, ayo düşmüş. Oh.
<laughs>
Aha, üçüncü oldu.
Selen dansın çok mükemmel.
Kardeş ülke kazandı. Bak Amerika.
Ben de güzel Amerika yapmışım arkadaşlar.
Kardeş ülke kazandı. Arkadaşlar Amerika yedi puanla bak görüyor musun Türkiye? Arkadaşlar görüyorsunuz Türkiye, Türkiye ve Azerbaycan var şu an.
Ah.
Bence en güzel yapanlar kazandı. Bakar mısın?
Aynen. Son bir tur daha oynayalım mı Ece? Güzel çünkü. Son bir tur.
Evet çok güzel oldu arkadaşlar.
Az Ayo gitmişken beş puan veren de yok Efe'ye. Yandın Efe. <laughs> Ama güzel yaparsan beşi hak edersin oğlum.
Arkadaşlar çok iyi.
Hadi bakalım. Bakayım.
Şimdi beş saniye beklememiz lazım. Ben herkesin hak ettiğini düşünüyorum burada.
üç saniye kaldı.
Enes'inki de çok güzeldi ama.
Güzel ya. Evet.
Hadi güzel bir şey.
Enes'inki yarım kalmıştı sadece. İnşallah güzel bir şey çıkar Sema ya. Saç stili.
Hairstyle.
Hadi bakalım.
Hiç de güzel bir şey değil.
Ee, ne çizsem acaba?
Arkadaşlar ne çizeceğim?
Saç çizeceğiz. Kafa çizeceğiz.
Aa buldum.
Şöyle. Şöyle. Şöyle tamam.
Tamam. Biyome.
Bunu şöyle.
Ayaz düştü ya. Oo, rahatladım valla. Hak eden kazanıyor arkadaşlar.
Bakalım benim crazy saç modelimi beğenecek misiniz?
Hop. Arkadaşlar çok iyi gidiyor benimki.
Benimki de güzel gidiyor.
Evet.
Benimki güzel yani şu an.
Benimki de şu anlık iyi gidiyor.
Evet, anne beni <laughs> taklit ediyormuş gibi.
Benimki de şimdilik iyi gidiyor.
<laughs>
Benimki de şu anlık iyi gidiyor. Benimki de şu an. <laughs> Ay arkadaş.
Arkadaşlar size bir şey demem lazım. Benimki de şu an çok iyi gidiyor.
Evet.
Komik miydi? Değildi değil mi?
Çok komik. <laughs>
Yok ya, değildi, evet.
Abi değil demesi beni güldürdü.
<laughs> Benimki çok iyi oldu. Acayip var ya. Kesin bu sefer ben kazanacağım. Eminim.
Ben de benimkinin güzel olduğunu düşünüyorum.
Eminim. Bu sefer kesin ben kazanacağım. Yes be. Yes.
Abi emin olmadan yes deme, sonra no be.
O- E- Eminim şu anda. Eminim benim kazanacağıma. Çok iyi yaptım çünkü.
Grimsi.
Acayip iyi yaptım.
Benimki bitti. <chuckles> Ay çok merak ediyorum. Ne tür saç modelleri seçtiğinizi.
Ben çok güzel bir saç modeli seçtim.
Benimki direkt basit yani.
Herkesin de
Ay, yani basit.
at kuyruğu filandır.
Hayır.
Değil.
Bakalım.
Daha da basitine gitti. Böyle daha da basit.
Benimki de bayağı basit ya. Bakalım bakalım.
Benimki var ya imkansız. Yapmanız imkansız.
Efe, eğer öyle bir şey yaptıysan, e, sana şey vereceğim puan olarak beş.
Tamamdır.
İmkansızım, imkansızımsı bir şey yaptıysan.
Hayatta siz bu çizgileri atamazsınız. Çok iyi yaptım.
Göreceğiz bakalım. Aha, son üç saniye. Bakalım nasıl oldu resimlerimiz.
Ya Ece'nin E'sini yazamadım. F yazdım ya.
Ben de S yazamadım.
Aha, aa,
Ee, bu ne?
Nasıl?
çok güzel olmuş.
Bebek yapmış.
Ana!
Bayıldım.
Benim saç stilim, bakın oradaki minik saç var ya, o bir de kocaman bir kulaklık, küçücük bir tane de şey.
Şey gibi. Evet. Çok güzel.
Benimki bu.
Bir daha Ece.
Oo. Enes kız
Rapunzel.
Çok
He,
çizmişsin, Rapunzel.
güzel.
he Enes mi?
Çok güzel.
Ay yüzü çok komik. <laughs> Yüzü çok komik ama benden ya doğru verecektim.
Güzel. Benim aklıma hiç gelmemişti böyle ya.
Efe.
Efe. <chuckles> Güzel olmuş vallahi.
<laughs> Güzel.
<chuckles> Evet.
Ama benimki daha güzel.
Hayır.
Evet, Ece'ninki güzeldi.
Benimki daha iyi baksanıza. Kıvırcık
Hayır ya.
Bakalım.
saç.
Bu benimki.
Ya arkadaşlar bunda ben kazanmam.
<chuckles>
<laughs> Ay çok tatlı.
Bunda ben kazanmazsam arkadaşlar bir daha bu oyunu oynamam.
Vallahi basitin de basit. Böyle çok basit olmuş.
Evet.
Geçelim.
Ama güzel gözüküyor.
Ay.
Ya ben direkt
O
Bakalım bundan sonra
çizgi attım
yüzden değil ha, öyle bitirdim.
Selen var.
gibi bir şey oldu benim.
Selen <laughs> bu senin mi?
<chuckles> Dümdüz saç. Saç.
Dümdüz saç.
Bence güzel.
Nerede yüz oluyorsun?
Güzel projeydi, evet.
Bir.
Yüz falan da çizsen.
Yüzsüz çizmek istedim belki. Model gibi yüz model.
Çok güzeldi ya.
Evet, model.
Güzeldi bence. Aha.
Ya yazıklar olsun
Evet. <laughs>
Sonunda
ya.
Enes'le aynı puan almışım.
hak ettiği yere geldi. <chuckles>
Evet.
Ama arkadaşlar bence benimki çok tatlıydı.
Evet. Güzeldi.
Bir de
Selam
Güzel olmuştu bence de.
on bir vermişsiniz.
beşinci.
Bir de on bir vermişsiniz. Şaka mı bu?
Şaka, şaka, evet.
<laughs>
Güzeldi ya, evet. Arkadaşlar yine bu oyunu oynamamızı istiyorlarsa yorumlara yazsınlar Ece. Yine oynayalım hep beraber.
Evet bakın. Ama ben benimkini çok sevdim. Bebek. <laughs> Yanındaki kulaklığı görüyor musunuz?
Çok güzel oldu. Gelin, gelin, gelin.
<laughs>
<chuckles>
Gördüm. Ece harika olmuş gerçekten de.
Neyse tamam, hadi gelin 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 hemen şöyle geçelim. Heh. Koşun koşun. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like.
Hoşça kalın.
Baybay.
Bye bye.
Hoşça kalın.